Arkadaşlar bakalım hangi takımda olabil olduğumu bilebilecek mi? Yok, bilemedi. İkinci denemesi beş şansı var arkadaşlar.
Suriye bölünmüş, Suriye parçalanmış. Arap Baharı sonrası yabancı güçlerin işgali, terör örgütleri
Yok, yine bilemedi. Hep de yabancı takımlar söylüyor ha. Ben yabancı değilim bu arada.
Suriye idaresi depreşen DAEŞ'ı destansı bir sınır ötesi harekatla bitirdi Türkiye.
Hayır. Bir hak daha veriyorum. Bu son hakkı galiba.
Ağustos iki bin on altı Fırat Kalkanı.
Saymadım ama. Yine bilemedi. Bir hak daha vereceğim buna. Bu son hakkı.
Bir buçuk yıl sonraysa yine destansı bir harekat, Zeytin Dalı. Hedefi bir başka terör örgütü P K K P Y D vardı.
Oğlum ben yabancı mıyım? Hep yabancı şeyler söylüyor bu.
Coğrafya ise Fırat Nehri'nin batısıydı.
Ben neyse. Bilemedi arkadaşlar. Bu videoda bir sürü emoji deneyeceğiz.
Zeytin ağaçları yeşermiş, Zeytin Dalı'nın simgelediği bayağı hüküm sürmeye başlamıştı.
Hemen şu. Heh, sonunda gitti. Şimdi farklı emojiye geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda E S sıralıyoruz.
Temmuz'un dokuz Ekim'inde Barış Pınarı Harekatı'nın ilk damlası sonra çağlayacak bir nehre dönüşmek üzere Fırat'ın doğusuna damladı.
Göz demek. Lerden de bunlar var. Çok sevmiyorum. dört. Bu güzelmiş. beş. Yok, çok beğenmedim. yedi. Hmm, bir sürü de kill varmış.
P K K iki bin on altıda geldi.
üç ama.
Beni evimden, doğduğum büyüdüğüm topraklarımdan kovdu.
Yok, bunu sevmem ben. altı.
Oğlumu yakaladılar. Fidye istediler. on beş bin dolar.
Hmm, sekiz.
Oğlumun canı için fidye ödedim.
dokuz. iki. Oo bak bu güzeldi. Bu birlik olurdu zaten arkadaşlar. İyiydi bu. Tırnak sıralama. Bu beş. Bu güzelmiş. üç.
Kocam DAEŞ'la takışmıştı. Bir gün evimizi bastılar. Üç kızımın yanında onu döverek evden dışarı çıkarttılar. Mahallenin ortasına getirip on üç yaşındaki oğlumun yanında bütün komşuların önünde kocamı vurup bıraktılar.
Evet. Sence bu güzel mi? Oğlum içini bile doldurmamışlar ya. <laughs> Neyse hemen dokuza koyalım.
Ben dört çocuğum da yetim kaldım.
sekize koydum. Ha, o bak güzel renkli iki. Bu bire koyamam ben bunu.
DAEŞ'tan P K K Y P G de öldürüyor, korkutup sindiriyordu.
dört. Bak bu çok güzel de bunu yamulmuşlar. Hep yamultmuşlar böyle. Of bir.
DAEŞ zulmünden tam kurtulmuştuk ki bu sefer de P K K zulmü başladı bölgemizde.
Ben böyle sevmiyorum. dokuza koyacağım.
Neler yapmadılar ki burada?
Oy oğlum bu birlik olurdu ya.
yirmi dört Ekim bir Kasım.
Neyse mecbur yedi.